Herkese merhabalar. Bugün Emrehan Halıcı'nın sormuş olduğu gruplar sorusunun çözüm videosuyla karşınızdayım. Gruplar sorusunda bizden üç tane kutu seçmemizi istiyor Emrehan Halıcı ve bu üç kutudaki harflerin ya renklerinin aynı olmasını ya da farklı olmasını, harflerin yönlerinin ya üçünün de aynı olmasını ya üçünün de farklı olmasını, harflerin renginin üçünde de ya aynı ya da farklı olmasını, zemin renginin de ya üçünün de aynı ya da üçünün de farklı olmasını istiyor. Bu koşulları sağlayan üç kutuyu seçmemiz gerekiyor. Öncelikle bu koşullardan birinin aynı olduğu durumları ele alalım. Mesela burada zemin renkleri mavi olan altı tane, pardon beş tane kutu var. Zemin renkleri de yeşil olan üç tane kutu var. Mesela yeşilleri alsanız harfler C, C, A, yani C'ler aynı deseniz A bozuyor. Dolayısıyla yeşiller alınamaz. Arka planı yeşil olan kutuları alamayız. Mavi olsa B'leri aynı tutmaya çalışalım. A'yı almayacağız, bunları almayacağız. Yönleri nasıl farklı olacak diye düşünüyorum. Mesela bu B'yi alsam ya da arkadaşlar yönüne bakmaktansa burada hiç farklı renkte, yani üçüncü renkte bir harf yok. Ya kırmızı vermiş ya da mavi renkte bir harf vermiş. Dolayısıyla iki mavi seçsem diğeri kırmızı olacak veya iki kırmızı seçsem diğeri mavi olacak. Renkler birbirinden tamamen farklı olmayacak. Tamamen aynı da olmayacak. Dolayısıyla arka planı mavi olsun dediğimizde buradan bize bir cevap gelmiyor. Mavi olamıyor, yeşil olamıyor. E o zaman üçünü de farklı alacağız. O zaman kırmızı olanı seçiyorum. Başka kırmızı yok. Dikkat ederseniz sorudaki tüm harflerin rengi ya kırmızı ya mavi. Dolayısıyla renklerin farklı olma ihtimali yok. Rengi mavi olanları eliyoruz. E, arka planlar farklı olsun dedik. E, yeşil arka planlı tek kutu bu kaldı. He, A'lar aynı geldi. E, yönleri bunların farklı. E, geriye de bir tek A bu var zaten. E, mecbur bu kutuyu seçmemiz lazım. Seçtiğimiz kutuların zemin renkleri farklı, harflerin rengi aynı, harflerin yönü farklı, harfler aynı. Dolayısıyla bu seçtiğimiz üç kutu bizim koşullarımızı sağlıyor. Çözüm de bu şekilde olmalıdır arkadaşlar. Umarım faydalı bir çözüm videosu olmuştur. Sonraki çözüm videolarında görüşünceye dek sağlıkla kalın.